Belirtiliyor.
Uzmanlar hafta sonu gelecek sıcak hava dalgası ile birlikte toz taşınımının olabileceği uyarısında bulunuyor. Isınan hava salgın sürecinde nasıl bir etki yaratacak? Türkiye Alerji ve İmmünoloji Derneği Başkanı Profesör Doktor Bülent Şekerel'le konuşacağız. Sayın Şekerel, hoş geldiniz NTV yayınına. Çok teşekkür ederiz katılımınız için.
İyi yayınlar Ahmet Bey.
Çok teşekkür ederim. Şimdi toz taşınımı olacak diyor uzmanlar. Akla hemen acaba virüs ve bakteriler de bu şekilde taşınabilir mi sorusu geliyor. Ne dersiniz?
Evet, Nisan'la başlayan ama sonbahara kadar süren bir toz bulutu taşınması Türkiye için olağan bir şeydir. Bu ekosistemin ayrılmaz bir parçası. Bu doğa sisteminin çalışması için, doğru çalışması için, bereketin olması için bu toz bulutunun olması gerekiyor. Dolayısıyla artık çamurlu yağmurlar alışmamız gerekiyor. Tabii rüzgarın şöyle bir etkisi var. Rüzgar geldiğinde bizim sosyal mesafeyi, rüzgarlı bir ortamda olduğumuzda sosyal mesafeyi daraltıcı etkisi var. Biliyorsunuz her yer zaman söylüyoruz, 1,5 metrelik bir güvenli mesafeden söz ediyoruz. Ama karşıdan rüzgar alıyorsak eğer, önümüzdeki kişinin 1,5 metreden daha uzak bir mesafede durması gerekiyor. Bu dönemde bu rüzgarlar beraberinde organik maddeleri taşıyorlar. Bu organik maddeler gerek denizlere gerekse de doğaya çeşitli yararlı ürünleri iletiyor. Örneğin demiri üretebiliyorlar. Fakat bu tozlu ortamlarda özellikle alerjik olanlar, astım olanlar, kronik obstrüktif akciğer hastalığı, KOAH olanlar için bunları solumak solunum hastalığını arttırıcı, kötüleştirici bir etki yapabiliyorlar ne yazık ki.
Peki koronavirüsü taşıyor mu bu rüzgar?
Şimdi yani uzak mesafelerden koronavirüsü taşımaz. Taşımasını beklemiyoruz. Bildiğimiz üzere o damlacık enfeksiyonlarında oluyor.
Doğru.
Fakat bulunduğumuz ortamda rüzgar olması veya klimanın rüzgarının olması o mesafeyi daraltıcı etki gösterir. Ona dikkat etmemiz gerekir.
Hocam klimayı da sormak isterim. Şimdi biraz önceki haberde alışveriş merkezleri için yeni bir uygulamadan bahsedildi. Sadece dışarıdan gelen hava içeriye üflenecek. %100 temiz hava diyor uzmanlar. Bununla birlikte evlerde, iş yerlerindeki klimalar var. İçerideki havayı döndüren klimalar. Bunlar koronavirüsü bir şekilde bir yerden bir yere taşıyabilir mi?
Kesinlikle böyle bir etkileri var. Özellikle bunu uçak yolculuklarında görüyoruz. Aynı havanın klimalar tarafından sürekli sirküle edildiğini, dolaştırıldığını biliyoruz. Böyle olduğu zaman bir uçak dolusu hasta elde etme riski söz konusu. O yüzden aynı Havanın dolaştırılmasından ziyade temiz havanın ortama sunulması bu bulaşmayı azaltıcı bir etki yapıyor. O yüzden AVM'ler için alınan bu tedbirler çok yerinde ve uygun duruyor.
Şimdi yeni normalden bahsediyoruz, normalleşmeden bahsediyoruz. Yeni normalin artık olmazsa olmazlarından biri de maske. O maskeyi takmadan dışarıda dolaşmak mümkün değil. Zaten uzmanlar da aman çıkarmayın diyorlar ama zorlayıcı da olabiliyor. Özellikle sıcak havalarda, hele bir de astım hastasıysanız özellikle zorlayıcı olabilir. Bu noktada ne önerirsiniz? Maskenin çok uzun takılmasının bir sakıncası var mı?
Yani bir kere yani maske hakikaten sizin de söylediğiniz gibi bu normalleşme sürecimizde ayrılmaz bir parça olacak ve bu hastalıkla biz bir yıl, 2 yıl kadar birlikte yaşamayı öğrenmek durumundayız. Dolayısıyla maske artık bizim bir rutinimiz. Her zaman dışarı çıktığımızda, kalabalık bir ortama girdiğimizde taşımamız gereken bir şey. Belirli aralıklarla değiştirmeyi öğrenmemiz gerekiyor. Çünkü soluduğumuz zaman soluk havamızdan çıkan rutubet de gözeneklere tıkanabilir ve soluk almayı güçleştirebilir. Hatta onu şöyle fark edebiliriz. Soluduğumuz hava gözümüze doğru hareket etmeye başlar. O zaman maskenin değiştirilmesi gerekiyor. Gözenekleri tıkanmış olduğu anlamı taşıyor. Ama yaşantımızın ayrılmaz bir parçası. Yaz mevsimlerinde taktığımız zaman çok daha fazla rahatsız edeceğiz, rahatsız olacağız, sıcağı daha fazla hissedeceğiz. Ama dışarıdaysak, kalabalık bir ortamdaysak bu bizim ayrılmaz bir parçamız olması gerekiyor ne yazık ki.
Astım hastaları için bir sakıncası var mı? Çünkü önümüzdeki günlerde lise ve üniversite giriş sınavı gerçekleşecek. Orada öğrencilerin de maske takması gerekiyor. Astımlı öğrenciler için bir sıkıntı yaratabilir bu süreç.
Toplumda astımı yaklaşık %5 ile 10 arasında görüyoruz. Bu sınava girecek yaş grubunda %5 ile 7 arasında bekliyoruz. Dolayısıyla 100 sınava girecek çocuktan 5 ile 7'si gerçekten de astımlı olacaklar. Özellikle bu sınav salonlarına dezenfektanların, kolonyaların alınabileceği duyumlarından sonra bu hastalarımız ileri derecede bir rahatsızlık duydular. Çünkü yoğun kokularla karşılaştıklarında tıkanabiliyorlar, nefes darlığı hissedebiliyorlar. O yüzden benim ricam, bir kere çocuklar sınava girmeden önce dezenfektan kullansınlar. Zaten sınavlar sınavdan önce dezenfekte edilip hazırlanmış olacaklar. Dolayısıyla çevremizde bir aşırı temizlik yapıp etrafı kötü kokuyla, yoğun kokuyla doldurmamak lazım. Astımlı hastaları rahatsız etmemek lazım. Bu çocuklar mutlaka evde bulundukları için maske takma alışkanlığı kazanmadılar. Evde mutlaka bazı deneme sınavlarını maskeyle yapsınlar. Maskeyle neler yaşayacaklarını, deneyimleyeceklerini görsünler. Neler hissedeceklerini alışsınlar. Özellikle maske takanlarda Verilen nefesin göze doğru çıkmasıyla gözlüklerde buğulama yapabiliyor. Buna karşı hazırlıklı olsunlar. Çeşitli maddeler kullanarak bu buğulamayı engelleyebilirler veya maske içine koydukları peçeteyle bu buğuyu bir derece engelleyebilirler. Buna hazırlıklı olsunlar. Sınavda buna hazırlıklı olmadıkları takdirde birden bu olduğunda bir panik havası esebilir. Zaten bunlar zamana karşı bir yarış niteliğinde. Dolayısıyla çocuğun orada bir miktar konsantrasyonun kaybına ve başarısının düşmesine neden olabilir. Lütfen velilerin buna hazırlıklı olmasını rica ediyorum. Astımlılar için de saygı gösterelim. Dezenfektanları, kolonyaları, kokulu dezenfektanlardan uzak duralım. Bunları sınav salonlarında aşırı miktarda kullanmayalım. Zaten hareket etmiyoruz. Bulunduğumuz yerde den daha başka bir yerlere ellemiyoruz. Sürekli elimizi dezenfektanla temizleme ihtiyacımız yoktur. Sınav salonuna girmeden önce bir dezenfektan kullanmak yeterli olabilir. Eğer bunlar sağlanamıyorsa astımlara yönelik bir salon açılması tabii ki gündeme gelmesi gerekir.
Peki bir başka konu bu salgın sürecinde özellikle ilk günlerde çok konuştuğumuz bir başlıktı. Bazı uzmanlar virüsten korunmak için ağız gargarası, tuzlu suyla gargara yapmanın etkili olacağını söylüyordu. Bazı uzmanlarsa tamamen karşı çıkıyordu. Şimdi en son İngiliz bilim insanlarının bir araştırması yayınlanmış. Bu ağız gargarası virüsün insan hücrelerine bağlanmasını sağlayan koruyucu dış çeperini yok ettiğini ortaya çıkarmışlar. Siz bu gargara ya nasıl yaklaşıyorsunuz bir uzman olarak, etkili olduğunu düşünüyor musunuz virüse karşı?
Yani teorik olarak etkili olduğunu söylemek doğru değil, doğru olur teorik olarak. Ancak pratik hayatta nasıldır? Nasıl soluruz? Biz çoğunlukla burnumuzdan soluruz. Yani yapımız öyledir ki, çünkü burnumuz bizim bir klima gibi işlev görür. Havayı ısıtır, filtre eder, nemlendirir, öyle gönderir. Bu virüs ilk girdiğinde sinüs dediğimiz boşlukların içine yerleşir ve orada üreyerek soluk alma sırasında akciğerlere ulaşır ve orada esas bu temel akciğer hasarını oluşturmaya başlar. Dolayısıyla yapacağımız bir gargaranın bir miktar yararı olsa da hastalığa karşı fazla bir koruyucu olmasını beklemiyoruz ne yazık ki. Ne mutlu, keşke öyle bir şey olsaydı da hani bunu yaparak buna karşı korunabilseydik. Bir derece yararı olabilir, doğru. Suyla yapılan bir gargara, işte tuzlu suyla yapılan bir gargaranın buna karşı buna bir derece ekarteci etkisi vardır ama yoğun soluduğunuzda almış olduğunuz her nefesten önce bir gargara yapamayız. Yani hayatın gerçek pratiğiyle örtüşmez bu. Laboratuvar ortamında yapılan çalışmalar her zaman pratik hayatı, günlük hayatı yansıtmayabilir. Biraz daha dikkatli okumak ve özellikle bu tip önlemlerle kendimizi %100 korunuyor hissetmememiz gerekiyor diye düşünüyorum.
Şimdi her akşam saat 19'da Sayın Bakan koronavirüste son verileri paylaşıyor ve baktığımızda gerçekten veriler olumlu. Özellikle Türk hekimlerinin geliştirdiği bir tedavi protokolünden bahsediliyor. Bu protokolün de, bu tedavi yönteminin de Türk tipi tedavi yöntemi diyelim, başarılı olduğu sahadan gözlemleniyor. Şimdi bu Türk tipi tedavi yöntemini sormak isterim. Çünkü hastaların ters yatırılması, bazı ilaçların erken başlanması, biraz açar mısınız? Nedir bu Türk tipi tedavi yöntemi ve dünyadaki diğer ülkelerle karşılaştırdığında nasıl bir fark ortaya koydu?
Şimdi bizde şöyle bir şey oldu. Çin'deki deneyimlere bakarak bazı ilaçların etkili olabileceği duygusu edinildi ve bakanlık bu konuda çok aktif bir olarak o ilaçları depoladı ve mevcut oluşacak hastalara kullanılmasını planladı ve bunu kullanırken de biraz erken dönemde kullanılmasının daha yararlı olabileceği öngörüldü ve bunda da belli bir başarı elde edilmiş gibi duruyor. Çünkü hasta sayımlarımıza ve de kaybettiğimiz hasta sayılara oranına baktığımızda bir başarı hikayesi söz konusu gibi duruyor. Oysa ki yurt dışında aynı ilacın kullanıldığı ama geç dönemde hastalar yoğun bakıma girdikten sonra yapılan uygulamalardan pek sonuç alınmamış gibi duruyor. Fakat yani bu duyumsamamız tabii bizim genç bir nüfus olmamızla da ilişkili olabilir. Çünkü toplam hasta içinde ölüm oranlarının düşük olmasının biraz böyle bir rolü olabilir veya insanlarımızın bu sosyal mesafe kuralına uyarak daha az bir virüs yüküyle de karşılaşmasıyla da ilişkili olabilir. Dolayısıyla bunların bilimsel metodolojiyle ispat edilmiş olması gerekiyor. Bakanlığın bu yönde bir takım çalışmaları olduğunu biliyoruz. Alanlar, almayanların arasında ne tip farklılıklar var? Bu raporlara ihtiyaç var. Gerçekten de dünya bütün ülkelerden gelecek bu deneyimleri paylaşmaya ve bilmeye ihtiyacı var. Çünkü biz bu geciktirmeyi yaparken, yani hastalanacakları geciktirmeyi yaparken sağlık sisteminin çökmemesini de istedik ama bir yandan da deneyimin artmasını, sağlıkçıların daha iyi hastalarını tedavi ediyor olabilmesini öngördük. Dolayısıyla herkesin bu verilerini paylaşması gerekiyor. Türkiye'de bu konuda adımlar atılmaya çalışıldığını biliyorum ama Türkiye'nin bu verileri paylaşması gerekiyor. Şimdilik bir duyumsamamız var ama bunun ispata biraz bilimsel metodolojiyle ispata ihtiyacı var.
Peki son soru olarak bulaş hızını da sormak isterim. Sayın Bakan'ın son basın toplantısında kamuoyuna duyurduğu bir katsayı vardı. R0 katsayısı, R0 oranı 1,56 dedi Sayın Bakan. Ne ifade ediyor bu salgının kontrol altına alınması ve bertaraf edilmesi adına hangi rakamları görmemiz gerekir?
Şimdi tabii yani en basit kriter her gün saptadığımız hasta sayısıyla iyileşen hasta sayısını karşılaştırmak. Burada birin altında rakamlara ulaşıyorsak o zaman hastalık giderek azalıyor demektir. Gerçekten de halkımız bu sosyal mesafeye uyum sağladı ve evinde kalıp hastalığı birbirimize bulaştırmamızı veya başkasından almamız engellendi ve bu yani toplumun verdiği iyi bir başarı oldu. Toplum bu konuda özellikle medyaya bu konuda bilgilendirme konusunda büyük bir borcumuz var. Uygun bilgilendirme yapıldı. Halkımız da buna uygun bir başarı elde etti. Sağlık sistemimiz çökmedi. Oysa ki gelişmiş bazı ülkelerde bu sağlık sisteminin çöktüğünü gözlemledik ve istenmese de bir takım ağır hastalar evlerde, yurtlarda tutuldu ve uygun tedavi almadılar. Bu açıdan Türkiye iyi bir noktada. Fakat bu başarı işin bittiği anlamına gelmiyor. Bundan sonra yeniden bir artış olacak. Çünkü toplumda yaklaşık %60 gibi bir kesim bu mikropla, bu virüsle bağışıklanmadan bu salgının önünü kesmek mümkün değil. Dolayısıyla önümüzdeki dönemde yeniden hastalıklar olacak gibi duruyor ve ama bunlar sağlık sistemini çökertmeden ve hekim grubunun da bunlara uygun tedavi yaklaşımında bulunarak bunları engellemesi, en azından kötü sonuçlanmasını engellemesi imkanına sahip olacaklar.
Peki Profesör Doktor Bülent Şekerel, çok teşekkür ederim NTV yayınına katıldığınız için.
Rica ederim Ahmet Bey, iyi yayınlar.
Teşekkürler. Koronavirüs konuş.